Yoksul, iki çay.
Var, güldürme beni. Sen şimdi fiyat söyle. Bu ne hesabı değil mi? Fabrikada fiyatından aldım ama pahalı. Tanesi ne kadara geliyor? Üçlüsünü aldım otuz altıya dört fiyat çıkar. Tamam tamam sağ ol. Cevdet Bey seni soruyor.
Ne yapacakmış, borç mu istiyor? Mal karşılığı veririm, öyle yağma yok, kısa vadede.
Alacaklısı karşısında duruyor. Benden duymuş olma. Bastır.
Yeri koşulları biliyor mu?
Ne desen kabul edecek, it gibi sıkışmış, bastır.
Ne kadar?
Beş yüz.
Lan sen ne duruyorsun başımda? Ecem C bir ıhlamur bir çay. Morgül ticarete beş çay. Konfeksiyona iki portakal, altı çay, bir orta. Çabuk!
Ya bunlara da arazözle çay dayasan içecekler be.
Tabii içecekler, fena mı? Bırak içsinler. Şimdi piyasa serbest aslanım, gözünü aç.
Biliyorum, liberalizm var.
Ee, onlar içecek ki sen kazanasın. Hayvan, sıkışınca para diye inliyorsun ama.
Yok canım, onu demek istemedim. Allah bereket versin de.
Yoruluyorsun öyle mi? Yorulmadan ekmek yok aslanım. Bu iş böyle. Paçan sıkmıyorsa yapma. Sana baştan söyledik.
Yoksul, hani bir çay getirecektin?
Dışarıya servisimiz yok. Burada iç, giden gelmiyor.
Süleyman abi görüyorsun durumu. Tezgahın başından ayrılamıyoruz ki.
Bir bardak peşinde koşturamam ben. Kaşığı gelir, tabağı gelmez. Yok, dışarı servis yok.
İyi be, sizin de burnunuz büyüdü.
Hep sen alıştırıyorsun bunları.
Yoksul!
He?
Üç çay!
Oldu.
Duydun mu?
Anladık be.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşteriyle?
Yoksul! Yoksul! Beş çay! Duydun mu?
Geç kaldın hanımefendi, çay demleniyor. Bir dahaki servise.
Ne diyorsun lan sen? Daha bundan beş değil, yirmi beş çay çıkar. Sık ulan, biraz sık. Sık şöyle.
Bu hafta maça gidelim lan.
Ben gidemem, Almanya'dan eniştem geliyor.
Bunda da ne bacaklar var abi ha, bitiyor.
Yaramaz.
Sen ne anlarsın, hayatında karı yüzü mü gördün?
Kerane de amma pahalanmış ha.
Beklettin mi tatlım? Muz yer misin? Çok faydalı.
Yoksul! Bir çay ver be. Kuru kuruya gitmiyor.
Sizden de bıktım ha. İki dakika nişanlımla konuşacağım, bir rahat vermiyorsunuz. Siz almıyor musunuz beyefendi?
Hı, bana taze getir.
Olur, haftaya içersin. Bir cigara ver bakayım.
İyi yere dükkan açtık ha.
Konuşma lan. Sen de benden beleş bir çay içersin, ödeşirik.
Konuş.